Yatırım Finansman.
Günaydın abi, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Günaydın.
Teşekkür ederiz. Bambaşka bir sabah bu sabahta. Muhtemelen <laughs> dün bayağı olumsuz bir yayın yapmışsınız.
Dün ne çektik ya filan diye başlamıştı Sayın Sevgen.
Evet.
<laughs>
Yani ben şu başlığı gördüm.
Aynen öyle dedim vallahi.
İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük üçüncü yükseliş diye.
Evet.
Amerika ve bu sabah Asya 8-9'a varmış. Çin biraz hafif %1 yukarıda. O onun eşlik edememiş tam. Nasıl görüyorsun Trump'tan geri adım ya da bir işte ara vermeyle karşı karşıyayız tarifelerde 3 aylığına?
Evet, yani dün akşam saatlerinde gelen haber içeriği de etkiledi. Vadeli işlem ve opsiyon piyasası saat 23'e kadar açık bildiğin gibi. Orada endeks kontratlarının akşam seansındaki marjı %3'tür. Tavan oldular. Yani endeks kontratları tavandan işlem gördü, alıcılı işlem gördü. %3 oldu. Bugün de muhtemelen bu içerideki piyasalara da yansıyacak. Yani BIST 100 de yukarı başlayacak gibi görünüyor. Eğer sabah saatlerinde borsa açılana kadar ekstra bir haber yoksa matematik der ki o %3'lük çıkış Borsa İstanbul'da konulduğu zaman endeks 100'e %3 dünkü kapanış üzerine koyduğu zaman 9550-9600 civarında bir yerde endeks 100'ün açılması gerekiyor gibi görünüyor. Dışarıda olumlu bir hava esti çünkü Çin zaten ana hedefti. Diğerleriyle 75 ülkeydi yanlış hatırlamıyorsam. %10'u düşürdü tekrar 90 günde gümrük vergilerini. Ve enteresan bir şekilde demin sorduğun soruda olduğu gibi gün içerisinde Trump'tan hadi alım zamanı falan gibi bir haber geldi. Lan ne oluyor falan dedik. Hatta dalga geçtim ben. Sonrasında zaten bu haberler gelince de uçtu piyasalar. Yani net manipülasyon, yani hakikaten ben de aynı fikirdeyim. Manipülasyonu tarifleyen 12 tane tanım vardır. Bunların en önemlilerinden biridir bu. Manipülasyon bu. Ama kim tabii bununla ilgili gidecek de araştırma yapacak. Sonuç itibariyle olumlu bir hava oldu. Bu olumlu hava devam eder mi? İşte Çin'le olan görüşmeler var. Yanlış bilmiyorsam bugün görüşecekler. Perşembe, yok pardon, hafta sonu görüşecekler Trump'la. Burada yapılacak olan görüşmelerden de iyi bir uzlaşma çıkarsa piyasa artık dengeye gelir diye ümit ediyoruz. Yani her gün Trump'la yatıp Trump'la kalkıyoruz. Yani artık her şeyi bıraktık. Hatta iç siyaset falan konuşulmaz duruma gelmeye başladı. Dış siyaset, dış jeopolitik durumlar da pek konuşulmuyor. Şu Trump olayı bittikten sonra da biraz daha gerçek dengelere dönmeye başlarız umudundayım. Çünkü dışarısı çok oynadı. Yani %20 düşüş. Volatilite endeksinde %80'lere çıkan yükseliş, %80 görmedik galiba. %60'ların üzerine çıkan bir yükseliş. Yani dün de tabii tam tersi düşüş. Bunlar çok büyük oynaklıklar. Amerikan piyasaları için büyük oynaklıklar. Umarım bu dalgalanma finansal kuruluşlar Amerika'da işte hedge fonlar, fonlar, bankalar önemli zararlar vermemiştir. Çünkü o zaman sonrasında daha büyük sıkıntılar çıkabilir diye endişelerimiz olur. Eğer öyle değilse kısa sürede atlattık, normale döneceğiz diye düşüneceğimiz bir dönemdeyiz.
Evet.
Bu arada Çin liderleri de Trump'ın tarifelerine karşı önlemleri bugün görüşeceklermiş. Neler yapacağız diye. Hani onlar da aslında Çin'in de hani eli boş durmuyor Hakan abi, değil mi? Onlar da 84'e yükselttiler. Para birimini değersizleştiriyor. İşte Amerikan tahvillerini azaltabiliriz mesajları geliyor. Çin'de hani oynuyor diyelim karşılıklı bir şekilde, ben de masadayım diyor.
O da bir oyun kuruyor aynen.
Evet.
Dün özellikle bunu yayında da söylemiştim.
Zaten dün
Çin tahvillerini satıyor ya da satma ihtimali üzerinde duruyor demiştim. Sonra gün içerisinde haber akışıyla bunu takip ettik. Çin tahvillerinden bir satış olmadığı yönünde bir eğilim var. Daha çok satışların hedge fonlardan kaynaklandığı gibi görünüyor. Bunun verdiği panik var ama Çin'in tabii söylemleri burada, bu da bir tür manipülasyon baktığınız zaman etkili oldu. Tahvil demişken içeride de özellikle parasal sıkılaştırmayı Merkez Bankası çok iyi yürütüyor. Enteresan şekilde EBDS'yi takip ederim biliyorsunuz günlük olarak. Aylardır Merkez Bankası'ndan bankalar Merkez Bankası'na gecelik olarak paralarını yatırıyorlardı. Son 2-3 gündür Merkez Bankası'ndan para talepleri olmaya başladı. Likitte sıkışıklığı var. Mesela ayın 7'sinin akşamı 54 milyar civarındayken 8'inin akşamı 83 milyar civarına çıkmış. Dün gece itibariyle 274 milyar TL bankalar Merkez Bankası'ndan gecelik olarak borçlanmışlar. Daha önce hep borç veriyorlar biliyorsunuz paralar olsun. Yani bu da Merkez Bankası piyasayı sıkıştırdı. Ortalama TL ref %46'nın hemen civarında ama %47'ler tabi şeyde borsa para piyasasında işlemler görmeye başladı. Önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın toplantısı var içeride ayın 17'sinde. Orada Merkez Bankası acaba faiz arttırır mı söylemleri de bir miktar burada etkili olmaya başlayacak gibi görünüyor önümüzdeki hafta. Bunu da küçük bir not olarak düşeyim. İçeride şu anda çok umursamıyoruz. Bugünkü hava tamamen yurt dışına odaklı ama böyle bir nokta düşmekte fayda var öncü gösterge olarak.
Bu biraz sence hani içeriye geçtik, Merkez Bankası'na borsayı ayrı bir soru olarak ifade ederiz ama ben dün Uğur Gürses'in dediğim gibi mesajında gördüm. Merkez Bankası'nın döviz pozisyonundaki değişimi günlük analitik bilançosundan bir hesaplama yapmış. Burada 42 milyar dolar, 42.6 milyar dolar diyor erime. Yine Hakan Karahoca da o da 42 milyar dolar net rezervde bir düşüşten söz ediyor. Buradaki sıkıştırma sence bu döviz durumuyla mı ilgili? Yine bugün Şebnem Turhan'ın da analizi var Hakan abi. Yatırım fonlarında da dolarizasyon artıyor diye.
evet. Öyle görünüyor.
Haluk Bürümcekçi'nin hesaplamasına göre fonlardaki dolarizasyon son 3 haftada %36 seviyesinden Mart sonunda %42.3'e yükselmiş.
Bence uyuşuyor. Neden uyuşuyor? Çünkü ayın 17'sinde Merkez Bankası'nın, hatta 16, 18'inde özür dilerim. Merkez Bankası'na bankaların yatırdıkları para 1.2 milyar TL'ye yakındı. Yani gecelik olarak oraya yatırıldı. Ayın 19'unda yaşanan bu iç siyasetteki dalga ile beraber tabii kurlarda hareketlilik oldu ve Merkez Bankası demin söylediğin satışı yaptığı yönünde bir görüntü var. Bu da 38 TL kurundan bakarsanız, dolar TL 38 alırsanız 1.6 milyar TL civarında bir rakama geliyor. Senin söylediğin Bürümcekçi'nin haberinde olduğu gibi. Bu da zaten 1.600, 1.200 çıktığından 400 milyar civarında bir eksi yaratır. 200 küsür 300 milyar civarında zaten demin söylediğim eksi oldu. Bir miktar likitte sağlandıysa gayet birbirine tutarlı gibi görünüyor.
Peki. Borsa ile ilgili yani bu Amerika'nın müthiş yükselişi, vadelilerde hareketi de anlattın. Acaba bugün bize neyi işaret eder? Nasıl bir gün bekleyelim Nuri Sevgen?
Hemen ben onu grafiklerle göstereyim isterseniz. Ne oldu, ne bitti, nereye gidebiliriz, ne olabiliriz diye. İçerideki endeksi. Şimdi endeksi yansıtıyorum size. Ekrana geldi. Şimdi burada dün itibariyle ya da ondan önceki günlerde hep söylediğim şu 9700 seviyesinin üzerinin altında kalınca aşağı doğru geldik. Dün özellikle bir sert satış olma olasılığından endişe ediyorduk. Çünkü Amerikan piyasaları tatsız başlamıştı. Ve burada 9400 seviyesinin şurada önemine vurgu yapmıştım. 9400'den sonra gelecek olan yeni bir dip mi yapacak? Yoksa daha önce 8800'de olan dip, yani buraya kadar geldi, satıcılar geldi geldi, burada alışlarla karşılandı. Sonra piyasa sekti, o topun yükselmesi gibi tekrar düştü. Alıcılar 8800'ü beklemedi, heyecanlı bir şekilde daha yukarıda karşıladı. Nerede? 9000'de karşıladı. Tekrar sekti. Bundan sonraki satış dalgası bu 9000'in altına mı gelecek yoksa daha yukarıda mı olacak? Yani bir trend mi oluşturacak şöyle diye bakmıştık. Hatta dün şöyle bir göstermek için şöyle bir çizmeye çalışmıştım. Aynen o trend oluşumu var gibi görünüyor. Yani bu iyi bir şey. Dün itibariyle buralardan toparladık. Yani toparladık demeyeyim, en dipten kapattık ama en azından 9000'e kadar gelmedik. Onu demek istiyorum. Dün bir de çarşamba günüydü. Çarşamba günleri varil avantajından dolayı insanların sattıkları, yatırımcıların sattığı bir gündü. Özellikle bankacılık sektöründe yabancıların yoğun satışları olduğunu gözlemledik biz. Bugün itibariyle büyük ihtimalle buradan bir tepki alacağız. Demin de söylediğim gibi vadeli kontratları göstermek gerekirse, hatta onu da göstereyim şurada. X30Y vade diye yapalım buraya. Onda da göreceksiniz zaten akşamki alış çok net görünüyor. Bakın şunu 5 dakika 10 dakikalık grafik yaptığım zaman bakın şurada. Trump'ın açıklamaları tam bu saatte geldi. Saat 8.30'a yakın, 8.20 civarında. Sert bir şekilde yukarı gitti.
Endeks vadeli kontratlar akşam seansında ve sonrasında tavan oldu ve tavanın üzerinde çıkamadı zaten. Tavan da alıcılı olarak kapandı. Bu yaklaşık olarak bu hareket %3'lük, yani zaten %3 marj var akşam seansında maksimum. %3'lük hareketi siz getirip dünkü endeksin kapanışına koyduğunuz zaman da kabaca 9550-9600 civarında açılması gerekiyor. 9550-9600 seviyesinde de bugün, yani grafikte artık bir işimiz kalmadı, kapatabilirim. 9550-9600 civarında bugün açılması muhtemel olan piyasa sonrasında oralar dengeye mi gelecek, tekrar 9400 görecek mi, yoksa daha yukarısını deneyecek mi, ona bakacağız. Çünkü bugünkü marjımız %10. Dün %3'lük hareket üzerinden böyle bir şey yaptık. Zaten dün bankalarda %3 civarında düşmüştü. O yüzden bugün büyük ihtimalle açılışımız 9556 civarında minimum olacak gibi görünüyor. Eğer seans açılana kadar bir aksilik olmazsa. Sonrasında da gelen dalga ile beraber hareket gidebilir ama iç siyaset tabii bazı gazetecilerin yeniden gözaltına alındığı haberleri var. Bunlar bugün etkili olur mu olmaz mı onu ayrıca göreceğiz.
Evet.
Hakan abi var mı sorun?
Sanki böyle dünyadan gelen dalgayla Asya'daki o yükselişe bizim borsada katılacak gibi görünüyor.
Evet.
En azından eğilim o yönde. Altınla ilgili, ya altında da çok acayip iniş çıkışlar var. Yani sabah biraz konuşmaya çalıştık ama tekrar 3100'ler civarına geldi ons tarafında. Bunu nasıl yorumlamak lazım? Niye o kadar geri çekildi? Daha da geri çekilir mi yaklaşımları oldu? Bir de tabii aklımda hakikaten eğer bu iş bir manipülasyonsa, yani bunu hiçbirimiz tespit edemiyoruz ama bu söylemleri, bu davranışları Trump'ın manipülatör davranışı, yani başka yerde olsa muhtemelen yargılanacak bir konuma bile gelebilir. O zaman yarın ve bunu da birkaçtır yapıyor. Yarın öbür gün o 90 günde fazlaymış ya, ben onu 10 güne indirdim, 20 güne indirdim. Atıyorum tabii tamamen. Bir açıklaması yaparsa yapabilir mi? Yani bu o zaman işte şimdi alım zamanı, benim için alın, ben satınca para kazanacağım noktasına mı geliyor? Yani hakikaten insan yorumlamakta büyük güçlük çekiyor. İsterseniz spekülasyon ya biz de yapmayalım ama yani birçok insanın kafasında olduğunu düşünüyorum bunun.
Tabii yani bu özellikle siyasetçilerin bu konuda sorumlu olması gereken bir durum. Yani ben, siz bugün gidip Amerika'da böyle bir yorum yapsak Security Exchange Commission, yani Amerikan SPK'sı direkt olarak sizle ilgili gerekli müdahaleyi yapar. Türkiye'de böyle bir açıklama yaptığımız zaman da bir sorumlu lisansları olan yatırım uzmanlığı sertifikasına sahip insanlar böyle bir açıklama yapsak biz de aynı soruşturma ve gerekli cezalarla muhatap olabiliriz. Ama bu iş böyle Amerika gibi bir ülkenin devlet başkanı yaptığı zaman veya başka bir ülkenin devlet başkanı yaptığı zaman oralarda aynı etkiyi görmüyor. Tabii biz burada spekülasyon yapıyoruz dediğiniz gibi. Manipülatif bir etki yarattığı aşikar ama manipülasyon yaptığını kanıtlayamayız. Yani en azından yani ben kanıtlayamam, öyle diyeyim ben. SEC kanıtlar bunu herhalde de.
Ama temel itibariyle var. Hatta 11 Eylül'de de tartışıldı biliyorsun. 11 Eylül öncesinde bazı sektörlerde satışlar yapıldı. Short denildi. Sonra 11 Eylül sonrası buradan büyük karlar elde edildi. Sonra bunun izi sürülerek kara para vesaire bulunmaya çalışıldı. Bunlar aslında artık çağımızda çok kolay. Temelde altına gelecek olursak altındaki düşüşün sebebi de geçenlerde söylemiştim. Piyasalarda çok büyük bir oynaklık var. Bu oynaklıktan kaynaklı olarak da margin call, yani teminat tamamlama ihtiyacı ortaya çıktı. O yüzden de tüm varlıklar, kriptolar, değerli metaller, diğer ham metaller hepsinde satışlar vardı. Altındaki satış da bunlardan biriydi. O durum ortadan kalktığı zaman altında tekrar yeniden dengeye geldi. Çünkü önümüzdeki dönem büyük bir oynaklığa gebe, parasal sistemde de büyük bir oynaklığa gebe. Bundan dolayı endişeli olan yatırımcılar doğal olarak altını bir güven liman olarak tutuyorlar. İkinci olarak da Amerika, özellikle hatırlarsınız bundan haftalar önce konuşmuştuk. Londra'dan Amerika'ya ciddi uçaklarla altın geliyor. Hatta bazı söylemler var uluslararası piyasalarda. Şu anda işte Fed'in şeyine girsek, New York Fed'e girsek acaba o altınlar Amerika'da işte bütün dünya ülkelerinin olan altınları hakikaten o kadar duruyor mu? Bunları görsek mümkün mü falan söylemleri çıkmıştı. Bu altınlar yenile konuluyor falan lafları da vardı. O yüzden altına talep dünyada da Amerika'da da yüksek gibi görünüyor. Altın bana sorarsanız sadece hani 5000 yıllık tarihi itibariyle arzı az olduğu için değer koruma enstrümanı olarak çok sevilen bir enstrüman. Ama sanayide, işletmelerde, dünyada pek kullanımı yok. Gümüş mesela o yüzden o kadar büyük yükselmedi. O yüzden altın ben 3000 doların altına geleceğini şu aşamada kalıcı olacağını sanmıyorum. Görüntü o yönde, eğer ekstra bir şey olmazsa yukarı doğru hareketi uzun vadede sürecektir ama hatırlarsanız geçen onu söylemiştim. 3000 dolardan altın mı alırsın hisse senedi demiştim. Hisse senedi alanlar bak dün %12 Nasdaq endeksinde kazandı. Veya işte bugün Asya piyasalarının %8 kazanıyor. Altın o kadar yükselmiyor. Demek istediğim o.
Evet.
Evet.
Yani bu tarifelerle daha yavaş bir büyüme olacaksa, şöyle yorumlara bakıyorum Hakan abi. Daha yavaş bir büyüme eşittir tahvil faizlerinin daha belki düşük olması. Bu da altını biraz öne çıkarıyor gibi.
Aslında.
Nuri Sevgen'in ifade ettiği gibi ciddi bir belirsizlik var. Hala hani ne olacağını tam olarak bilemiyoruz. Altın böyle yanmaya devam ediyor. Bugün de %1'e yakın yukarıda ons altın 3100 ons, 3120 hatta şu an görüyorum önümde. Abi çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.